Hafta sonu, Bursa'nın gözü kulağı Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'ndaydı. İznik çevre yolunu açtıktan sonra gelmeyen tren bitmeyen metro şantiyelerinde bilgi aldı. Açıklamasını, cumartesi günü can kulağıyla dinledik. Hızlı tren inşaatının iki bin yirmi beş sonunda bitip test sürüşlerinin başlayacağını söyledi ki, bu bilinen bir tarih olarak kayıtlarımızda. Gerçi, Ulaştırma Bakanlığı internet sitesinde iki bin yirmi beş sonunda Bursa-Yenişehir hattının biteceği yazıyor. Ama biz bakanın sözüne inanıyor ve bu tarihi Bursa-Osmaneli hattı için kabul ediyoruz. Yine, üç nokta beş yılda dokuz yüz metre ray serilen, sonra da o rayları sökülen altı nokta bir kilometrelik metro İnşaatının bitişi için iki bin yirmi beş sonunu gösterdi ki, bu tarih de geçen hafta Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey tarafından dillendirildi. Bunları, bilinen tarihlerin resmi ifadesi ve güvencesi kabul ettik. Fakat, Uraloğlu'nun konuşmasında dikkat çeken bir şey daha var. Dedi ki, hızlı trenle Bursa-Ankara arası yolculuk iki saat on beş dakikaya inecek. Burada da, ilkokul öğrencileri için geçerli olabilecek bir matematik problemi söz konusu. O da şu, Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun dillendirdiği, daha önce de beyan edilen süre iki saat on beş dakika. Yani, yüz otuz beş dakika. Ankara Garı, neden kalkan hızlı tren Bozüyük'e yüz iki dakikada geliyor. Bozüyük'ten Bursa'ya yüz altmış beş kilometre ray mesafesi var. Arada da Osmaneli, Yenişehir, Yenişehir Havaalanı, Gürsu istasyonları yer alıyor. Her istasyonda beş dakika duruyor ama bizim hat için üç dakika. Ortalama kabul etsek, Bursa Garı'na kadar on iki dakika istasyonda durma süresi geçer. yüz iki dakikanın üzerine en az on iki dakika eklediğimizde, süre daha yola çıkmadan yüz yirmi dakikaya ulaşıyor. Soru da şu, ana hattan ayrıldıktan sonra hızı düşecek olan tren Bozüyük'ten Bursa'ya on beş dakikada gelebilir mi? Yoksa Bursa olarak bu gazla daha fazla ve daha hızlı mı gideriz? Hızlı trenin İstanbul yolculuğu hesabı da sıkıntılı. Cumartesi gün, Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun açıkladığı İstanbul hızlı trenle bir saat on beş dakika hesabı da sıkıntılı görünüyor. İşletme hesabına göre, tren Kadıköy Söğütlü Çeşme'den İzmit'e bir saat yirmi üç dakikada ulaşıyor. İzmit-Osmaneli arası doksan kilometreyi otuz dakikada geçiyor. Osmaneli'den Bursa'ya, yalnızca Yenişehir'de dursa bile kırk dakika. Toplamda da yüz kırk beş dakikayı, yani iki saat yirmi beş dakikayı buluyor. Cumhurbaşkanı, Görükle metrosu temelini proje olmadan mı attı? Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun açıklamalarında, heyecan veren proje Görükle Kavşağı oldu. Görselini, Trabzon'dakiler kadar olmasa da etkileyici bulduğumuz kavşağa bir an önce başlanıp bitirilmesini diliyoruz. Bunun yanında, Uraloğlu, kürsüden Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'e seslenirken Görükle metrosunu gündeme getirdi. Önceki Büyükşehir yönetimiyle anlaşmamıza göre projeyi Büyükşehir Belediyesi yapacaktı ama bitmedi.
Bitirirlerse sözümüzü yerine getirir hattı yaparız. Aklımıza ilk şu geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yirmi bir Ocak iki bin yirmi üçte Görükle metrosu temelini projesi olmadan mı attı? Eğer öyleyse, Bozbey'in hayal proje demesine bakanın tepkisi yersiz olmuyor mu? İşin ilginci, Büyükşehir Belediyesi de projeyi yapması gerektiğini Cumartesi bakanın açıklamasından öğrendi. Geçit istasyonu için yol, çıkmaz sokak oldu. Bazen, yeni bir iş yapılırken, yılların işleyişi bozuluyor. Geçitte de böyle bir durum var. Ergün Sevinçli'nin aktardığına göre, Bursaray Geçit İstasyonu çalışmaları başladıktan sonra, yolun kuzeyindeki Geçit Mahallesi Gaziler Sokak'tan iniş kapatıldı. Bademli Kavşağı ne kadar gidip dönmek zorunda kaldıklarını söyleyen Sevinçli, istasyonun çıkmaz sokak haline getirdiği yol için bir çare bulunmasını istiyor. Doktorlar sorunları anlattı, aralarından çıkan milletvekili Pala dinledi. Profesör Doktor Kayıhan Pala, uzun yıllar Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde şifa dağıttı, genç doktorlar yetiştirdi. iki bin on ila iki bin on dört yılları arasında Bursa Tabip Odası Başkanı olarak mücadele verdi. Pandemi döneminde de halk sağlığı uzmanı olarak söylediklerini Türkiye önemsedi. iki bin yirmi üçte C H P Bursa Milletvekili seçilen Profesör Doktor Kayıhan Pala, kent yararına konularda, özellikle sağlık çevre konularında sorunları gündeme taşıyor. Hafta sonu da Bursa Tabip Odası Başkanı Kadir Binbaş ve Yönetim Kurulu'nun organizasyonuyla meslektaşları olan hekimlerle bir araya geldi. Toplantıda doktorlar hem sağlık alanındaki genel sorunları ve işleyişi, hem özlük hakları sorunlarını anlattılar. Özellikle de sağlık sistemi üzerine öneriler dile getirdiler. Aralarından çıkan Kayıhan Hoca da dikkatle dinledi. Saadet Gemlik Kongresi'ne Ankara'dan konuk. Seçim sonrası kongre süreci yaşayan partilerden biri de Saadet Partisi oldu. Özellikle Genel Başkan Temel Karamollaoğlu'nun isteğiyle toplanan ve kendisinin aday olmayacağı kurultay öncesinde hızlı adımlar atılıyor. Nitekim, Saadet Partisi Gemlik İlçe Kongresi yirmi yedi Eylül Cuma saat yirmi sıfır sıfırda Gemlik'teki Cemil Meriç Kültür Merkezi'nde yapılacak. Kongreye Genel Başkan Vekili Mahmut Arıkan da katılacak.